İkiz bebek bekleyen çiftler için heyecan verici bir süreç başlıyor. Memorial Antalya Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünden Opten Doktor Timur Uğurlu'ya göre ikiz gebelikler yaklaşık binde dört oranında görülüyor. Tek yumurta ikizleri bir embriyonun ikiye bölünmesiyle, çift yumurta ikizleri ise iki ayrı yumurtanın döllenmesiyle oluşuyor. İkizler son üç aylık döneme kadar tek bir bebek gibi gelişirler. Ancak ikiz gebelikler normal gebeliklere göre daha fazla şikayet ve risk içerebilir. Anne adayları, karnın büyüklüğü, bulantı ve kusma gibi şikayetlerin yanı sıra çatlaklar, varisli damarlar ve hemoroidler gibi sorunlarla karşılaşabilirler. İkiz gebeliklerde düşük riski ve doğumsal bozukluklar daha sık görülür. Ayrıca gebelik diyabeti, gebelik zehirlenmesi ve erken doğum gibi durumlarla karşılaşma olasılığı artar. Sağlıklı bir ikiz gebelik ve doğum süreci için düzenli kontroller hayati önem taşır. O P. Doktor Timur Uğurlu, ikiz gebelikte annenin sağlığına iki kat fazla dikkat etmesi gerektiğini vurguluyor. Yeterli beslenme ve istirahat erken doğum riskini azaltabilir. Ayrıca yeni doğan yoğun bakım ünitesi olan tam donanımlı bir hastanede takip ve doğum yapılması öneriliyor. İkiz bebek bekleyen çiftler bu süreçte doktor tavsiyelerine sıkı sıkıya uymalı ve herhangi bir sorun karşısında hemen uzman bir hekime başvurmalıdır. Unutmayın, ikiz gebelik bir macera ve bu macerada en iyi rehberiniz, deneyimli doktorlarınız ve sağlık ekibiniz olacaktır. Sağlıklı ve mutlu bir gebelik dönemi geçirmeniz dileğiyle.